Merhaba, bu videomuzda gizli numaradan gelen çağrılara telefonumuzu engellemeyi anlatacağız. Yani biri sizi aradığında bilinmeyen numara olarak arıyorsa arayamayacak. Aradığı zaman diyecek ki telefon, bu kişi gizli numaradan gelen çağrıları kabul etmemektedir. Lütfen açık olarak arayınız şeklinde uyarı verecektir. Tabii ki bu WhatsApp ve diğer yerlerden gelen aramaları etkilemiyor. Sadece G S M üzerinden telefon numarasıyla yapılan aramaları kısıtlıyor. Şimdi lafı uzatmadan geçelim. üç farklı operatörde de bu işlem farklı yapılıyor. Şimdi bunlar nelerdir? Turkcell'de bu işlemi yapmak için yıldız iki yüz elli üç kare aramasını yapmamız gerekiyor. Sonra karşımıza iki seçenek çıkacak. Evet onaylıyorum diyerek telefonumuzu gizli numaradan gelen çağrılara kapatabiliyoruz. İkincisi Türk Telekom. Türk Telekom'da da bu işlem aynı yapılıyor. Tıklıyoruz aramaya, yıldız iki yüz elli üç kare diyoruz ve telefonumuz gizli numaradan gelen aramalara kapatılıyor. Şimdi sorabilirsiniz geri nasıl açılıyor? Bu sefer kare iki yüz elli üç kare diye arayarak gizli numaradan gelen çağrıları açabiliyoruz. Sadece Vodafone'da bu işlem farklı. E, bu şunu diyeceğim. E, bu işlemi yapmak tamamen ücretsiz. Hani yıldız iki yüz elli üç kareye bastığınızda sizden herhangi bir ücret alınmaz. Vodafone'da bu işlemi yapmak için yapmanız gereken şey gizli aç yazıp yetmiş kırk altıya mesaj atmak. S M S. Ve tam tersi için de gizli kapat diyerek yetmiş kırk altıya mesaj atıyorsunuz ve telefonunuz gizli numaralara tekrar geri açılmış oluyor. Bu iki seçenek var. Yani dediğim gibi Turkcell, Türk Telekom'da, e, ne demiştik? Yıldız iki yüz elli üç kare, Vodafone'daysa gizli aç yazıp yetmiş kırk altıya mesaj atarak bu işlemi yapabiliyoruz. Zaten, e, gizli arama değil, gizli aramayı kapatmaktı sorumuz. E, bununla ilgili daha fazla sorunuz olursa yorumlar aracılığıyla bize iletebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.